Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Ol menbai bağı belagat, ol andelibi gülizar-ı fesahat ve ol mahzeni fazl-ı saadet, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Ellezîne cealul Kur'âne azîn feve rabbike lenes'elennehum ecmaîn amma kânû ya'melûn. Sadakallahul azim. Aziz müminler, değerli Müslümanlar, Allahu Azimüşşan'ın insanlığa göndermiş olduğu son din İslam dinidir. İnsanlık tarihinin en büyük inkılabı olan bu şanlı dine teslim olan insan ise mümindir, Müslümandır.
Bir Müslümanın yeryüzündeki tek vazifesi kafasını, beynini, gönlünü, bütün hayatını İslam'a göre düzenlemektir, İslam'a göre tanzim etmektir. Bu itibarla Müslüman hayat planını İslam'a göre çizecek ve zaman cetvelini de İslam'a göre ayarlayacak, işini İslam'a göre kuracak, aile yapısını İslam'a göre tesis edecek ve kısacası her şeyi ama her şeyi İslam'a göre düzenleyecektir Müslüman. Eğer Müslüman İslam'ı bir bütün olarak yaşamaz, kendi işine geldiği zaman İslam'ın emirlerine uyup, işine gelmediği zaman da bir başka sistemin prensiplerine göre hareket ederse, hem İslam'ın bütünlüğünü bozmuş ve hem de hayatını parçalamış, hatta bu insan kendi hayatını mahvetmiş olur. Yani Müslüman namazı, orucu kabul edecek, örtünmeye gelince efendim bu çağ dışı diyecek, ona çağ dışı damgasını vurup onu reddedecek. Zekatı, haccı kabul edecek, işte miras hukukuna gelince onu reddedecek. O konu başka, bu konu başka konu diyecek. Böyle bir Müslümanlık İslam'ın çerçevesi içerisinde yoktur değerli kardeşlerim. İnsanlığa böyle bu düşünceyle bir İslam gönderilmemiştir. İslam'ın bir kısmını kabul edip bir kısmını reddedenler hakkında Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Hicr suresinin 91 ve 93. ayetinde şöyle buyuruyor. Onlar Kur'an'ı parça parça eden kimselerdir. Rabbin hakkı için onların hepsine yaptıkları şeyleri mutlaka soracağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Aziz kardeşlerim, o halde İslam bir bütündür. İslam'ı bir bütün olarak gönderen Allahu Azimüşşan ona bir bütün olarak inanmamızı istemiştir.
Parçalamaya, bölmeye kimsenin hakkı yoktur. Müslüman İslam'ı kendine göre değil, kendisini İslam'a göre ayarlamaya, hayat planını İslam'a göre tanzim etmeye mecburdur Müslüman. İnsanlığın eşsiz örneği olan sahabe-i kiram Allah'a böyle inanmışlar ve bu inançla şahsiyet bulmuşlardır. Bu şahsiyet onları başkalarını taklit etmekten uzaklaştırmış ve sadece kendilerine benzer hale getirmiştir. Bu şahsiyettir ki asırlarca Müslümanları dimdik ayakta tutmuştur. Müslümanlar İslam'a bir bütün olarak kayıtsız şartsız teslim olma şahsiyetini kaybettikleri günden beri kendi kendilerine ters düşmüşler, düşüncede, giyinişte, yaşayışta başkalarının taklitçisi olmuşlardır. Başkalarının taklitçisi olmuşlardır. Halbuki bir Müslümanın kendi öz değerlerini bırakıp bir başkasını taklit etmesi kendini inkara varan bir şahsiyetsizliktir. Kendini inkara varan bir şahsiyetsizliktir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Kim düşüncede, yaşayışta ve giyinişte bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardan olur. Kim düşüncede, yaşayışta, giyinişte bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardan olur. Görülüyor ki başkalarını taklit etmek onlardan olma tehlikesine varan bir yabancılaşmadır. Etrafınıza bir kulak veriniz. Etrafınıza bakınız. Sokağın, işin, dairenin, yayın organlarının, etkili yetkili güçlerin İslam'a bakışlarında İslam'ın istediği İslam anlayışı var mıdır, yok mudur? Evden, iş yerinden, sokaktan, düğünden, dernekten, ekrandan, mikrofondan, kısaca hayattan kovulan İslam camilere, şu dört duvar arasına adeta hapsedilmiştir. İşte şurada, şu caminin içerisinde İslam var. Herkes Allah'ın huzurunda, Allah'ın divanına durmuş, gelmiş Allah'a ibadet için burada kulluğunu ifa ediyor. Camiden çıkınca bakıyorsunuz, sokaklar hiç İslam'la alakası olmayan hal ve hareketler. Yaşayışta, yürüyüşte, giyinişte, kuşanışta, yemede, içmede bir İslam beldesini andıran hiçbir görüntüye rastlayamıyorsunuz. Değerli kardeşlerim, yabancılaşma bir hastalıktır. Kendi öz değerlerini bırakıp yabancılaşmaya çalışmak başlı başına bir hastalıktır. İslam'a yabancılaşma ise hem dünyamızı hem de ahiretimizi perişan eden en büyük hastalıktır. Bu hastalığın mikrobu dini ve milli şahsiyetlerini canlı tutamayan milletlerin başkalarını taklit etmeye başlamasıyla olur. Başka milletleri, başka dinlere mensup olan insanları taklit etmeye başlamasıyla bu hastalığın mikrobu alınır. Üzülerek söyleyelim ki bu yabancılaşma hastalığının mikrobu çoktan alınmış ve hayatımıza kök salmıştır adeta. Bu hastalık bize ümmet bütünlüğünü kaybettirmiştir. Bu hastalık bize cemaat bütünlüğünü kaybettirmiştir. Kardeşlik duygusunu kaybettirmiştir. Hatta yan yana, yan yana aynı yolda yürüyen Müslümanların birbirlerini tanıma basiretini dahi kaybettirmiştir. Bu kayıpların neticesinde değerli kardeşlerim, İslam alemi kaynayan bir kazan haline dönmüş. Bugün Müslüman ülkelerin birçoğu birbirleriyle kavga halindedir. Hiç kimse kimsenin görüşünü tanımıyor, dinlemiyor. Bu kavgaların arkasında İslam yoktur. Bu kavgaların arkasında Müslümanca bir yaklaşım da yoktur. Bu kavgaların arkasında yabancılaşma vardır. Süper güçlerin ve Siyonizmin oyunları ve çıkarları vardır. Avrupa'nın çıkarları vardır. İçeriden ve dışarıdan korkunç ihanetlere uğrayan Osmanlı Cihan Devleti devreden çıkarıldığından bu yana Müslümanlar adeta baştaki imamesi kopmuş tesbih taneleri gibi dağılmışlardır.
Ve bu dağılma sonunda bölünmüşler, kavgaya tutuşturulmuşlardır. Birbirleriyle kavgaya tutuşturulmuşlardır. Bu kavgaların ne zaman duracağı da belli değildir aziz kardeşlerim. Şimdi samimi bir Müslüman hangisine ağlasın? Hangisine dert yansın? İslam'ın bir sistem olarak hayattan kovuluşuna mı? Kaybedilen İslami şahsiyete mi? Yok edilen ruh ve tarih şuuruna mı ağlasın? Benliğimizi kemiren yabancılaşmaya mı ağlasın? İslam'ın ilk kıblesi Mescid-i Aksa'nın Yahudi'ye kurban verilişine mi ağlasın? Yurdundan kovulan Filistinli'ye mi ağlasın? Suriye'de katledilen Müslüman kardeşine mi ağlasın? Mısır'da katledilen Müslüman kardeşine mi ağlasın? Hangisine ağlasın Müslüman? Ve nihayet kendi öz yurtlarında irtica yaygaralarıyla yıllarca İslam'ı yaşama hürriyetleri elinden alınan, baskı altına alınan Müslümanlara mı ağlasın insan Müslüman? Kime ağlasın? Değerli kardeşlerim, öyle sanıyorum ki yerlerin ve göklerin ağladığı bu manzaraya ancak kararmış ruhlar, şahsiyetsiz beyinler, kaybettiklerinin farkında olmayan zavallılar, gamsızlar ve dertsizler ağlamaz. Unutmayınız ki Müslüman bir bütün olarak İslam'a döndüğü gün ancak o gün yeniden güçlenecek, cemaatleşecek ve gerçek ümmet olacaktır. İnşallah o gün yakındır. Değerli kardeşlerim, bakınız, Cenab-ı Hak biliyorsunuz hayatı yaratan odur, ölümü de yaratan odur. İnsan bu dünyada yaşayışıyla kalmayacak, yarın ahiret aleminde bu dünyadaki yaşantısından tek tek sorguya çekilecektir.
Ölümden her şeyden önce kaçış yoktur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 78. ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Eynema tekûnû yudrikkumul mevt velev kuntum fî burucin müşeyyedeh. Nerede olursanız olun, en yüksek, en güçlü kalalarda bile olsanız ölüm sizi gelip yakalayacaktır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ölüm Allah'ın koyduğu ilahi bir kanundur. Bu kanun zengin fakir, büyük küçük, kuvvetli zayıf hiçbir kimsenin karşı koyamayacağı ve kurtulamayacağı bir kanundur. Ölüm kanunu anlaşılmadan yaşamanın manası da anlaşılamaz değerli kardeşlerim. Ölüm gerçeğiyle aydınlanmayan kalpler güneş görmeyen ev gibidir. Ölümü ve ahiret hayatını ciddiye almayan beyinler gaflet çukuruna batmış zavallılar gibidir. Zira ölüm her canlıyı yakalayacak açık bir gerçektir. Ondan kaçış ve kurtuluş yoktur. Kaçmaya kalksanız yetişecek, saklansanız bulacak ve dursanız yine sizi yakalayacaktır. İman eden ve güzel amel işleyenleri rahmetiyle kuşatacak, inkarcıları ve zalimleri ise azabıyla saracak olan Allahu Azimüşşan, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet-i celilesinde ölümün her canlıyı yakalayacağını, ondan kaçışın, ondan kurtuluşun olmadığını, dönüşün ancak kendisine olacağını açık ve kesin bir şekilde bizlere bildirmiştir. İşte bu ayet-i kerimelerden birkaçının mealini sizlere okuyayım. Ankebut suresi 57. ayet-i kerime. Her nefis ölümü tadacaktır. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun. Sonra hepiniz bize döndürüleceksiniz. Enbiya suresi 35. ayet-i kerimede buyuruyor. Her can ölümü tadıcıdır. Sizi bir imtihan olarak iyilik ve kötülükle deniyoruz, sınıyoruz. Sonunda hepiniz bize döndürüleceksiniz.
Yine az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede nerede olursanız olun, velev ki tahkim edilmiş yüksek kalelerde bulunun, ölüm sizi bulup yakalayacaktır. Ve Cuma suresinin 8. ayet-i kerimesinde de buyuruyor ki, de ki haberiniz olsun, o kaçıp durduğunuz ölüm elbette size gelip çatacaktır. Sonra gizliyi de aşikarı da bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size neler yaptığınızı bir bir haber verecektir. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, görülüyor ki herkes ölecektir. Varış Allah'adır. Ölüm bir son değil, yeni bir ebedi hayatın başlangıcıdır ölüm. Arkasından bir hesap günü gelecektir. Herkes dünyada yaptıklarının hesabını tek tek verecektir. Bu itibarla bugün hazırlık zamanıdır. Kim ecelden önce amele koşmazsa o kişi pişman olacaktır. Ölüm korku ve heyecanıyla kaçış nereye, sığınacak yer nerede çığlıkları kopmadan önce güzel amellerle koşmak her Müslüman için en büyük vazife olmalıdır. Artık Allah'tan başka sığınacak kimse yoktur. Dönüş ancak Allah'adır. Yüce Rabbimiz şerefli kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneş ile ay bir araya getirildiği zaman işte o gün insan kaçacak yer nerede diyecektir. Hayır, hayır, hiçbir sığınak yoktur. Ey insan, o gün sen Rabbinin huzuruna varıp durursun. O gün insan oğluna önce ve sonra yaptığı ne varsa hepsi bildirilir buyuruyor. O halde değerli kardeşlerim, iman ve Kur'an gölgesi altında İslami bir hayat yaşayarak Allah'ın huzuruna çıkmaya çalışmaktan başka çaremiz yoktur. Ölüm bize bu gerçeği haykırmaktadır. Musalla taşına uzanan ölünün sesi ve dili yoktur. Fakat o her dilde ve herkese kaçış yok, hazır ol çağrısını yapmaktadır musalla taşındaki ölü. Bunun içindir ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Lezzetleri mahveden ve ağız tadını bozan ölümü çokça hatırlayınız.
Değerli kardeşlerim, ölümle açılan ve dünyanın son, ahiretin ilk kapısı olan kabir, sessiz bir çukur ve toprak yığını değildir. O, iç teşkilatı itibariyle adeta bir amel sandığıdır. Onu cennet bahçesi veya cehennem çukuru haline getiren amellerimizdir. Bu dünyadaki yaptığımız işlerdir. Azrail aleyhisselam kapımızı çalmadan önce güzel ameller işlemek suretiyle kabirlerimizi cennet bahçelerine çevirmeye çalışmalıyız. Zira kabir herkes gibi bizi de içine alacaktır. Kabrin sıkmasından ve karanlığından kurtulma yollarını ihlas ve samimiyetle yapılan amellerde aramalıyız. Dostlardan kopacağımız ve dönüşü olmayan yola çıkacağımız gün yakındır. Kabirlerimizden kalkıp mahşere gideceğimiz gün de yakındır. Kalplerimizin titreyeceği ve dünyadayken yaptıklarımızın hesabının verileceği gün şüphesiz yakındır. Bunun içindir ki Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: İnsanların hesap vakti yaklaştı, onlar ise hala bundan gaflette yan çizip aldırmıyorlar. O halde değerli kardeşlerim, dünyanın geçici zevklerine aldanıp ahirete hazırlanma hususunda yan çizenlerden olmayınız. Sizi yaratan, sizi nimetleriyle yaşatan ve yaptıklarınızın hesabını soracak olan Cenab-ı Hak Teala Fetekaddes Hazretlerine isyan etmekten sakınınız. Gidip de gelmeyenlerden ibret alınız. Her şeyden ibret alınız. Ölüm gelmeden nasihatlerden istifade ediniz. Amel etmeden Allah'ın rızasını unutanlardan olmayınız. Cenab-ı Hakk'ın ancak samimi amelleri kabul edeceğini iyi biliniz. Siz bu dünyadan göçenlerden farklı değilsiniz. Onlar sizden daha uzun ömürlü ve güçlüydüler ama hepsi gittiler. Yarın siz de oraya gideceksiniz. Hani nerede o ülkeler idare eden, ağızlarından büyük büyük sözler çıkaranlar? Nerede toplama alkışların verdiği şımarıklıklarla Allah'ın emirlerini kendi kafalarına göre yorumlamaya kalkanlar? Onlar da göçüp gitmediler mi? Ölüm onları da kıskıvrak yakalamadı mı değerli kardeşlerim? Kabir onları yutmadı mı? Şimdi toprak altında acaba ne haldeler?
O halde siz Allah'ı ve Resulullah'ı dinleyiniz, ölüme hazırlıklı olunuz. Unutmayınız ki hakimler hakimi olarak Allahu Teala kafidir, yeterlidir. Örnek olarak Allah Resulü ve onun izini takip edenler yeterlidir. İbret olarak ölüm yeterlidir. Delil olarak amel defterleri yeterlidir. İyiliklerin karşılığı olarak cennet, kötülüklerin cezası olarak da cehennem yeterlidir, kafidir. Siz kaçış nereye denilecek gün gelmeden önce cennete ve Allah'ın rızasına kavuşanlardan olmaya çalışınız değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kendisine gerçek manada kul, sevgili Habibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hakiki manada ümmet olanlardan eylesin. Hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinab bulunan, sakınan kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, sizleri bugün namazdan sonra bir hayra, yardıma davet ediyoruz. Ankara ili Yeni Mahalle Çay Yolu Yaşamkent Camii inşaatına başlanmış. Bu Yaşamkent Camii'ne sizlerden bugün Serikli cemaat olarak bütün camilerden yardım talep ediyorlar. Dışarıda kardeşlerimiz her zaman olduğu gibi az veya çok gönlümüzden ne geçerse ama maddi yönden ama duamızda yardımlarımızı yapalım. Rabbim yapacağımız bu yardımlarda yüce katında makbul eylesin. Cümlenizden Rabbim razı ve memnun olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.